Arkadaşlar hayatımda hiç bu kadar hesabımda taş görmedim. 194 taş. Ben 170 taş almıştım ama 24 taşım olduğundan dolayı 194 taş oldu arkadaşlar. Bugün brawl pass alacağız ve neredeyse ben bitiriyorum. 64. kademedeyim. Bütün her şeyi açacağız. Eminim açtım. Erdem dediğimde aa yanlışlıkla karakter açtım ya.
Oha çok iyi ama.
Belle.
Değil mi?
Şimdi başlayalım.
Kostüm.
Allah'ım inşallah karakter çıkar. Bu hesap belki sonra satarım ben.
Kostüm var. Alın karakter.
Allah'ım lütfen. 6 yazdı.
Bak işte. Hayır ya.
Aksesuar.
Ama iyi. Yine de.
Erdem de yanımda. Gibi yani.
Bu arada bana peş alacak mısın?
Sana sonra alacağım. Birkaç gün daha var.
Tamam.
Kime geldin? Bir yeni karakterimiz Belle'ye gelsin.
Hızlı hızlı geçiyoruz.
Ben yapıyorum.
Arkadaşlar.
Allah'ım inşallah 6. 6 yazmadı ya.
Neyse. Tamam.
Allah'ım ondan görev kasıyordum arkadaşlar demin. Ben Erdem kasmıyordu benimle birlikte de. Ben kasıyordum. Tik alsın.
Evet.
Biraz da sen aç istersen Erdem. Erdem açıyor şimdi.
Ben çıktım.
Evet. Erdem çok kıpırdatma yoksa şey oluyor, sıkıntı oluyor. Tamam mı öyle? Erdem kıpırdatma diyorum kameraya ama lütfen. Hadi devam. Hadi bekletme arkadaşları. Kıpırdatma artık kamerayı, tamam mı? Ses çıkarıyor arkadaşlara. Evet şimdi geçelim. Aç bakalım onu da. Oo çok güzel. Şimdi ben buraya yerine koyuyorum. Devam edelim. Ben de ağlarken 6, hadi değil 6 yazdım. <laughs> 6 yazsın diye 6 dedim. Arkadaşlar 6 yazmadı yoksa. Beraber oynuyoruz tamam mı Erdem? Sen de oynarsın bu hesabı.
Ben sesini kısıp çocukların şeyini oynayacağım.
Animal Crossing o.
Evet.
Bu arada Nintendo'da oynuyor. Hiçbir kutudan karakter ya da aksesuar çıkmadı. Bu Brawl Pass'te. Kaçıncı kademedeyiz? 46'da. Allah. Buna gelsin. Tamam hadi. Hayır ya. Neyse Bellem oldu yine de. Hadi Allah'ım lütfen. Ya neden çıkmıyor? Biriktirdim. Bakın şu an son 17 gün var yani. O kadar biriktirdim, bugün açıyorum.
Kutu açılımı gibi bir şey oldu bu. Diğerlerini açtım ben. Böyle bir şey aklımda yoktu çünkü. Ben Belle'yi sevmemiştim. Ben dolayı böyle bir şey düşmedim ama yani hesap tam olsun dedim. Bellesiz olmaz dedim. Allah'ım hadi bu mega kutudan hadi 7 falan. Hayır ya, 6 yazmıyor bize ne? Ya ne çabuk bitti. Bundan çok da çabuk değil. O yükseltecek. O 3000 ne gördüm ben? O burası şey olmuş. Arkadaşlar demin ben ne gördüm?
3000.
Bakın.
Neyi gördün?
O kadar çok altınım var ki. Zengin oldum anam.
3000. Bir sürü altın daha.
O kadar alıyorum. Şimdi roket ticket ve şu aksesuarları almayacağım. Güçlendiremiyordum karakterlerimi.
Güçlendim hepsini.
Yüklendirebildiklerimi yükselteceğim. Hemen bitiyor. Şimdi yükseltebileceğim sadece bu az olan karakterler. 35 yapımı.
Senin ne altın?
Ama 75 de var. Aldığım şeyleri biraz sonra size göstereceğim. Önceden aldım. Mesela arkadaşlar ben dün Alley Primo aldım. Bir de şekerci sandım var. Kardeşimde de var o.
Aa, ben de oyuna gireyim mi?
Şimdi bir tur Belle ile oynayalım. Evet gel.
Tamam.
Arkadaşlar ya. Şu an Belle'yi koymak istiyorum.
Arkadaşlar ben de gireceğim, telefonumu alıyorum.
Tamam. Şimdi hemen bir tur oynaya koyalım. Arkadaşlar çok mutluyum. Ötesi falan nasıl Belle'nin bakalım.
Arkadaşlar bu arada bizim izlediğimiz bir tane film var böyle. Kukla canlanıyor. Bütün Cadılar Bayramı'ndaki böyle dükkandaki her kostümler evi canlandırıyor.
İşte öyle bir birazcık korkunç bir film arkadaşlar.
Evet, sinemaya çıkabilir.
Onun oyununu yükledim.
Evet.
Hadi bakalım Erdem Brawl Stars'a gir.
Girdim şu an, yemek yiyorum.
Ben bu Belle'yi sevmedim arkadaşlar. Neden aldım ben bunu?
Evet. Ama onun ultisini kalp gücünü kullanırsan çok daha hasar verebiliyorsun. Çok eğlenceli.
Ben hiç beğenmedim. Hiç düşündüğüm gibi Belle'yi beğenmedim arkadaşlar. Ben bence bu senenin Brawl Pass, ay bu ayın Brawl Pass'ini, bu iki ayın Brawl Pass'ini almayın derim. Ya da biriktirmeyin, harcamayın onu. Şimdi bitiriyorum. Burada 50 abone olmak üzere olduğumuzdan bu şeyi yapmak istedim tam olarak. Yani siz de artık bir 50 abone olsanız arkadaşlarım ya. 50 abone istiyorum. Mesela 1000 demiyorum, bir şey demiyorum ki arkadaşlar. Lütfen ama. Bir tur daha Erdem'le oynayalım.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bir gün biz burada fakir kalmadık da şu anlamda. Biz
Şimdi geçelim videomuza.
arkadaşlar yeni bol peşimiz hayırlı olsun.
Yeni Brawl Pass değil ki bu. 17 gün sonra bitecek, az kaldı.
Neyse.
Ali kim oynuyor?
Başlayalım. Erkeğin var.
Arkadaşlar bu videoyu beğenenlere ben ne yapacağım biliyor musunuz? Siz yoruma yazın beğendim videoyu deyin. Ve ondan sonra ben sizin kanal ID'mi size vereceğim. Beraber oyun oynayabiliriz. Sizin de kanalınız varsa video çekebiliriz.
Evet.
Öyle şeyler yapmayı düşünüyorum ben.
Evet, ben de kaçıyorum sanırım abi.
Görüyoruz zaten ekranda.
Niye çünkü aşklar var beni de öldürecekti. O yüzden.
Hadi gel gidelim.
Seviyorum. Bu arada benim internetim çok iyi de değil. Yani.
Ama şimdi ben bir dakika altın kol falan şeyini alırken arkadaşlar o zaman videoyu çekemeyebilirim arkadaşlar.
Ben
Söyleyeyim.
sonunda öldürdüm. Evet. Çok oldu. Hadi gel. Gidelim. Ben sana ne dedim ya? Kaç dedim. Oh.
Emotim vardı. Onu kullanayım eğer gitmek.
Evet ben Şiva kanatlarının mermisine yumruk at.
Adem onların yanına gitsene birazcık yanına olsa ben oraya doğru. Ya oraya niye doğru? Tamam.
Evet.
Kaç kaç.
Evet. Allah. Al kafana öldürdüm.
Ben de sana yardımcı oldum.
Evet. Ama benim canım gidiyor. Geldim.
Git ona iki yumruk yap. Hadi.
Yapacağım. Bak kesin şimdi.
Bekletme ya. İşte diğeri de oldu. Bekletme.
Evet. Evet kaç. What's that? What's that? Al işte, al işte. Acımadı ki. Hadi. Easy peasy.
Evet. Kazandık arkadaşlar.
Bu arada ben yumruk atınca mermi değmiyor bana.
Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı.
Evet.
Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.